Zamansız bir günde fark ettim. Kaderim bu yolu bana mahkum etti. Bırak, bırak usulca sevgimi. Bırak karanlık yollarımda gideyim. Pişmanlıklar acıtmasın bedenini. Kine bulama güzel gözlerini. İçimde yılların birikmiş karanlığı var. Prangalar vurulmuş yarınlarım var. Boğazımda kelimeler düğümlenir birer birer. Lal olsa da dilim, susmaz kalemim. Dökülür sözlerim. Yoruldum hızla geçen zamandan. Yoruldum umudun peşinde koşmaktan. Yoruldum hayatın oyunlarından. Geç kalınmış son çırpınışlarım. Ne sen varsın ne de ben varım bu son limanda. Çok geç artık. Ne sen anla ne de ben anlatayım sana.